Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fortnite oynuyorum. Yanımda Alp, Yusuf, Can, Sarp, Ali, Ninja. Yanımda hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ben şimdi herkes sesini kapatsın. Kime söz verirsem o konuşsun, tamam mı?
Ben konuşmayacağım.
Tamam. Tamam.
Alp hazır ver kanka. Sarp hazır ver. Oha, ne ara geldiniz? Yayından yeni başladı. Kara Kaplan şu an yayındasın. Yok, YouTube'dan.
Ne?
Selam.
Kara Kaplan şu an yayın yapıyoruz kanka, teori yayını yapacağız. Tamam mı? Aynen YouTube'dayız.
Şey, e, YouTube'daysanız ne nasıl?
Ben de YouTuber'ım.
İsim?
Adını söyleme.
Kupkuru. Kara Kaplan ne?
Ya abi kanalın adını söyleme.
Ben Bir sürü var zaten, bir sürü çıkmaz.
Şarjda hemen geliyorum.
Herkes sesini kapatsın. Beyler bakın herkes şey gibi böyle.
Bir dakika arkadaşlar.
Ben susma şu an, herkes sesini kapatsın. Sesini kapatmayanı atıyorum. Sesini kapatmayanı atıyorum dedim. Kapatmadı, atıldı. Lan kapatmayı unuttum, hala telifli müzikleri dinletiyorum millete ya. Beyler bakın sizde de böyle kim sesini kapatmadı? Bu ses kimden geliyor?
Alo Kupkuru.
Bu ses kimden geliyorsa onu, onu atacağım gruptan.
Kuru.
Efendim.
Sence hangisi alınır? Superhero'lardan.
Sarp'ı atıyoruz.
Sence hangisi alınır?
Ali sesini kapatır mısın? Şurada yayın yapmaya çalışıyorum.
Seni paylaşayım mı Instagram'da?
Hayır gerek yok. Sesini kapat yeter. Beyler Ryu, Chun-Li falan. Bak Ali sesini kapat bak. Senden yankı yapıyor vallahi biliyorum.
Ben ne yapıyorum? Tam ben çıkıyorum.
Tamam hadi bye bye. Ses ses ses. Tamam yankı yapma. Hazır verin. Sarp hazır ver. Ninja hazır ver. Bakın. Mağazadaki böyle Alien Replay, X-Nero Pop işte onlarda falan varsa beyler sizde. Onlara yine güzel bir teori yayını olur. Mesela MasterChef, Predator, Sara, Konar. Öyle şeyler varsa onları geçeydiniz mi neyse. Niye seal'lerini kapatıyorlar? Niye seal? Ha seslerini. Teori yayını yapıyoruz çünkü şu an. YouTube sesini kapat.
Kanka kan bilmiyorum. Bek ben
Bas konuşalım o zaman.
tamam.
Herkes küreye gelsin. Planör açılmıyor. Ah, tamam.
Bakın küreye gelsin. Utku sen de tahmin yapabilirsin. Ne gelecek kanka? Tam Ninja. Hoş geldin. Beyler küreye gelsin, herkes mat kalsın, küreye tırmanacak. Direkt lamayı indim ben. Bu sezon biraz kısa oldu değil mi?
Evet kanka ya. Kanka bir üç ay veya iki ay falan oldu. Evet.
Ben daha sezon çok uzun normalde
Oğlum iki yüz bile zar zor oluyor. Öyle
normalde çok uzun oluyor sezonlar ya. Bu kısa oldu biraz.
Evet.
Kanka yani bence kanka e, herkesin dediği gibi bence de şey gelecek. İşte dinozorlar öyle işte. Bence ben de şey demeyeceğim.
<laughs> Utku ya. Bu arada savaş inşallah Neymar gelir.
Dinozorlar.
Ben Neymar'ı sevmiyorum. Ben bu arada biraz savaş biletini Nisan'da alacağım, şimdiden söyleyeyim size. Ya yayındakilere söyledim bu arada. Beyler bakın ben yer yaptım, oraya tırmanın siz.
Yanına e, merdiven çekeyim mi? Sağlamasını.
Olur. Neymar yerine Sabri. <laughs> Abi adamlar da öyle daha geçme Utku kanka, o iyi oynuyordu. Say. Abartma yani. Aa patladı bak. Patlama sesi geldi. Eyvallah.
Hı. Mert işte çok fena ses var.
Alo.
Mert gel. Sana şey vereyim. Mert. A, oğlum alma Face. Face alsana. Face al. Face. Eyvallah. Oğlum bu kim? Bu kim?
Alp, bu Alp kim lan?
Zıplayan benim.
Zıpla. Nerede? Bu. Bu sensin.
Evet.
Şey nerede? Alp. Alp bu sen misin? Evet Alp Alp. Yok Alp değil bu. Alp bana bir şey vermez.
Bana bana üç yüz mat atsana. Sana attım ya demin.
He Alp bu. Tamam tamam Alp burada.
Bana üç yüz mat atabilen var mı?
Sen gel atayım. Sen kimsin? Vurma, Alp canım yok. Alp vurma. Alp canım yok vurma. Gel atayım. Dağına.
YouTuber arkadaşın sesi mi gitti? Ne oldu?
Evet, iş, birazdan gelecek. Kesin büyük ihtimalle gelir.
Ha, okey.
Tamam.
Canlı, canlı yayına bakayım mı?
Bak.
Sarp yoink.
Lan.
Bye.
Mert.
Çok kötüsün.
Ben bir canlı yayına bakıyorum. Çünkü buldum ne, hangi kanal.
Harbi sana küstüm bu arada.
Oha. Sarp bak geri geldim ben. Geri girebildim. Özür dilerim bu arada. Sırf can gelsin diye yaptım.
Küstüm.
Yoink.
Çok kötüsün.
I'm sorry. Sarp. Fonse fişi Sarp. De, dude, holy. Lan Kupkuru. Kupkuru'nun Kupkuru'nun diğer bir hesabı var sanırım.
Geliyorum. Niye?
Ben onu, onu ekledim. İsmi neydi söyleyeyim mi?
Böyle.
Sen de ekle onu.
Tamam.
İsmi Kuru Göt.
Gerçekten.
Oğlum böyle bir, bir ses çıkarıyor sıfır noktası, bu ne?
Hmm, diye değil mi? <laughs> Lan ne lan?
Evet.
Çok ses çıkıyor.
Hala fuck this game up.
Bu arada bu G S'yi öldü bu gerizekalı. Şaka yapıyorum bu arada ama.
Oğlum kim sunuyordu? Ko ko Kupkuru sunmuyor muydu? Oğlum ben
Evet.
Şaka yapıyorum.
Ama
ben bütün herkese
Bekle.
Kupkuru A F K.
arka
Kupkuru A F K değil mi?
Kupkuru nerede ki ya?
Ah, herkese arka attım.
Burada.
Burada.
Hı.
Kratos işte.
Tam şu an, şu an yayında bizim seslerimiz gidiyor yayına.
Ee, In Flames kim?
Ama yayında konuşmuyor.
In Flames kim?
In Flames senin götün, senin götün.
Benim kardeşim var mı diyeceğim.
Ee, yok ben sana arka attım. Ee, şey e,
Ha pardon, bana şey diyeceğim sanırım. Arkatamazsın çünkü eee, şey otomatik arkadaşlık ka- reddetmem var.
evet, reddetme varmış.
Ya sen sen bana ve Ninja yapsan olur mu?
Kimseye öyle atmıyorum ama ya gençler K B.
Ya bir tane lütfen. Bir kez.
Bana gerek yok vallahi, sadece sormuştum.
Please don't be ugly. Please don't be ugly.
Ben zaten ben büyük ihtimalle buradaki en küçük kişinizim.
Please. Yo, kaç yaşındasın Yusuf?
Ben
Ben mi?
Yusuf bot ya.
E ben botum.
Ay Yusuf diyorum. Ninja kaç yaşındasın?
Ben çok botum.
ben
Ninja senden daha büyük bu arada. O yüzden
Yaşlarınızı söyler misiniz beyler?
Oğlum ben
ben ben o ben ona ona gireceğim.
Gençler.
Ona gireceğim. Ona
Gençler Mert.
ben şu an dokuz dokuzum ve bayağı yani bir ay iki ay önce dokuz oldum.
Gençler. Durun durun.
O
Alo.
Ha biri dokuz, biri on mu?
yüzden.
Biriniz
Beyler
ben on
on mu?
Mert gelene kadar.
ben,
Beyler bence Mert gelene kadar konuşmayalım. Çünkü yayında sesimiz gidiyor.
ben üç ay önce şey
Ya. Aa doğru lan, rezil olduk genç.
Şu an ve yayında şu an dört kişi var yayında.
Rezil olduk çek.
bakayım mı? Ben de bakacağım.
Bak yayında konuşmuyor.
Rezil olduk çek.
A F K.
Rezil
rezil oldun çek.
olduk.
Dun. Tamam.
Duk.
Oğlum canlı yayın bende dondu. Neden bilmiyorum.
Bende var.
Kapamış olabilir.
Mert'in internete gitmiş olabilir ya.
Who can say
Bence internete gitti çocuğun.
really I can so oh,
Mert'in Mert sesin çok kısık geliyor. Bayağı kısık geliyor.
Aa, bu arada ar-
Bayağı.
Geliyor mu lan, ben duymuyorum bile.
canlı yayın açık bu arada şu an. Canlı yayın açık.
Yani çok azıcık geliyor. Ben de ben duydum yani. Çok azıcık geldi. Çok ama çok az geliyor.
Lan kim sıkıyor?
Bayağı az geliyor. Çok azıcık duydum gibi. Mert'in sesi.
Ulan Recelit. Ulan gel lan be.
Mert buradaysan sağ hareket et. Mert hareket et.
Allah. Lan lan Reculit'e hullabuga diye e, şey yaptım.
Beyler A F K.
<laughs>
A F K, A F K. Yok, chat'e de bakmıyor zaten.
F K'ymış. Başlarım senin F K'na lan. Hullabuga.
Lan bana sıkma. Sıkma. Aa öldü. Yanlışlıkla seni öldürdüm, üzgünüm. Lootumu sağlam.
Üzgün olma. Üzgün olma. Bye.
Ya oğlum.
Buranın ağası benim beyler.
Evet
Alp,
Aynen.
biliyorum.
Alp oradan birini bir öldürsene. Bak şey öldürsene o sireni.
Ya Ninja.
Tamam tamam, ben gidip orada ağalık mafyalık görevimi yapacağım.
Oğlum geldi öldürdü.
Ninja bırak şeylerini.
Tamam mı?
Saldım şeye.
İyiydi.
Ya bırak. Hey.
Beyler, beyler bakın oralara dostlarımı atarım. Boş yap.
<laughs> Oğlum sen kaç yaşındasın? Çok merak ettim.
Alp mi?
Kim ben mi? Influencer.
Evet.
Sen o yirmi yaşında.
Ne?
on beş. on beş ama ne yirmi?
yirmi yaşında ya, yalan söylüyor.
Ha yirmi yirmi.
<laughs>
Bokum.
Free lama bulmuş olabilirim. Ne olmayabilirim ben.
Olsa iyi olur lan.
Boş yap.
Sen boş yapma.
Sıfır noktasına atlarsam kırılıyor mu her yer?
Hayır.
Ne alaka?
Tamam.
On kere falan atladım.
Ben atladım.
Ben de. Ben canım canım fullken atlıyorum.
Ben sar...
Oha ben uzaya gidiyorum. What the fuck? Beyler yukarınıza baksanıza.
Ne?
Gördüm.
What the fuck?
Gördüm.
Ne?
Oğlum beyler
Ne oluyor?
Ne?
sıfır noktasından çıkın ve bounce pad'e basın. Ne oluyor görün abi. Sıfır noktasına atlayın, çıkın ve bounce pad'e gidin.
Tamam tamam deneyeyim.
O muhabbet ben koydum.
Ananı ben aşağı düştüm.
Ben yaptım lan.
Biri aşağı düştü.
Aşağı gittim amına koyayım.
Ben düştüm.
Senin ben vereceğim şeyi.
Oğlum salak, ben yukarı çıktım ama az önce.
Ne oldu abi? O, o, ne oldu lan? Anlamadım.
Kanka sıfır noktasından çıktım tamam mı?
Lan!
Sonra bounce pad'in üstünde durdum. Bir anda üç yüz milyar metre yukarı çıktım böyle. Yani üç yüz milyar
Ama ben
Bayağı mı?
dediğim hani böyle
Attım.
bounce mat'i bounce pad'i olan var mı?
şey gibi, impulse artı şey var ya kanka.
Bounce pad'i. Bounce pad'i olan var mı?
Pounce pate odam tapı. Pounce pate.
Impulse artı, e, impulse artı bounce pad taktiği var ya, onun gibi oldu ve daha fazla.
Bounce pad'i olan var mı? Bounce pad'i.
Bounce pad senin götünde var.
Pavut vurdu vurdu vurdu.
Ben bounce
Olan çünkü şuraya bounce pad'i olan şuraya koyabilir mi? Yani şuraya veya buraya falan.
deneyeceğiz lan. Deneyeceğiz lan.
Ben bir tane lama arayacağım.
Beyler ben bounce pad'den zıplıyorum, bakalım ne kadar geçer. Haydi.
Allah.
Ben öldüm.
Gidiyorum, hadi görüşürüz beyler. Hadi görüşürüz beyler.
Ben bilerek öldüm.
Gidiyorum.
<laughs>
Oğlum bounce pad'e nasıl basıyorsun? Basılmıyor.
Ben basıyorum, durduruyorum kendimi tek.
Ben, ben muhabbete gidemiyorum.
Ben lama araştırması yapıyorum.
Ben de lama araştırması yapıyorum.
Ah ya, bir kere bir kere yapabiliyorsunuz onu yani. Şöyle beyler bounce pad'e doğru atlasanıza ne tarafa doğru, bakın bir yere doğru koşarken size o taraftan atar.
Lan sekiz lama yan yana.
Yani nereye doğru koşuyorsanız o tarafa doğru atar size, ona göre.
Ben
Aa, bir tane dost buldum.
ben lama
Ben bir daha atlıyorum.
Tamam.
Hayır, ilk önce
De
lama buldum.
sıfır noktasından çıkın, sonra koyduğunuz bounce pad'e doğru gidin.
güzel lama.
Lama buldum.
Tamam, ben bir tane bounce pad koydum, oraya doğru gideceğim şimdi.
Bakın sıfır noktasına üstten girerseniz alttan çıkarsınız. Alttan girerseniz üstten çıkarsınız. Bunu
Alttan girene <laughs>
<laughs> ya. What the fuck?
Abi ben de uçuyorum. I believe. What, what the fuck?
Beyler ben öldüm.
What the what the fuck?
Yanlış yanlış anlaşılıyor oğlum, yanlış anlaşılıyor.
I believe lan düşüyorum.
Üçten bile.
Beyler lootumu çalmayın.
Hey yo, what the?
Lootumu çalmayın. Öldüm, nasıl öldüm ben de bilmiyorum. Ama çalmayın lootumu, sıçarım ha.
Oo lama, lama, lama.
Ne oluyor?
Ben bir proyum.
Aa!
Lama buldum.
Ben de üç.
Lama buldum gençler. Adamlar zirveden
Peki şu an oranın altını kırarsam bana ne yaparsınız?
<laughs>
Söverim bak.
Oğlum biz bir şey yapmayız da Mert yapar.
Evet bu arada. Hem de çok kötü yapar.
Niye ki?
Seni sing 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 sing. Sing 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 sing.
Niye oğlum sen sen
Kanka ya yap bakalım görürsün.
Oğlum sıfır noktasının şeyi ha tamam.
Abi bu ne olmuyor abi ben abi ben hiç
Sarp yaparsan gel, seni gruptan falan atar.
Tamam.
Ha
Oğlum ben yapacağım
beceremiyorum.
toparladım da.
mı dedim ben. Çıkış yolu arıyorum, düştüm.
Ben de seni davet etmem.
Biri.
Hı.
Abi
Sarp ben
Ben seni sen.
mousepad ya.
Sarp ben yukarı çıkmaya çalışıyorum.
Ben de.
Ben Amerika'ya gidiyorum gene.
Abi
Ben hulu hulu bugarası
Beyler. <laughs>
ben mousepad'i
yapıyorum.
Beyler bir de sıfır noktasından bounce pad'e atladıktan sonra tekrar bounce pad'e atlayın.
bulamıyorum.
Ölüyorsunuz yoksa, ben az önce öyle oldum.
Beyler şey yapalım mı? Ee, bütün oyundaki bütün arabaları yukarı çıkaralım.
O Oha! Harbiden doğru. Yuh! Hala gidiyor.
Ya çok garip.
Ben hiç...
Ben mesela Yusuf Yusuf beni takip e, şey atla bu arada, bounce pad'e atla yoksa öleceksin.
İşler babacık Kanka
Hani
Oraya atlarsan aşağıdan çıkarsın.
kanka ben şey atladım kanka. Kanka bak ben uçtum sonra şey atladım.
Lan!
O şey şey,
Ne oluyor?
Ya ben dedim oğlum yukarıdan girmeyin şu sıfır noktasına, aşağı atıyor.
şey noktasına atladım.
Ben yukarıdan git girmiyorum ki.
Oha! üç yüz metre uçtum. üç yüz metre uçtum.
Biri girdi.
Bana bakın.
Allah Allah yok ya. Gerçekten mi?
I believe I can fly.
Geldim.
Mert sonunda Mert bug buldu lan.
Mert Mert bir taktik bulduk var ya, Amerika'ya gidiyoruz Mert. Bana bak Mert, bak sıkıyorum Mert.
Çok kötü bug buldu. Mert bak ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Mert!
Bak
Mert gel gel.
Baksana yukarı bak Mert, bak sıkıyorum sana doğru Mert.
bak
Neredesiniz?
Mert bak bak
Bak Mert beni ananı babanı.
bak Mert bak yere şey koyuyorsun işte mousepad sonra şeyi indiriyorsun.
Benim kol şu an error veriyor. Beyler yayında olanlar yayını bir ben PlayStation kapatıp açıyorum. Ne bak abi ne oluyor bak girdim.
Çok kötü. Ben sonra şey mousepad mousepad atla.
Mert oradan bounce pad'e atla, bounce pad'e. Kendini durdur, oradan bir bounce pad'e atla.
O zaman buraya koyalım biraz.
Oldu mu Mert?
Oha! Oha!
Lan uçuyorum ben. Ben bir daha oldu.
I believe.
Neredesiniz siz?
Ah!
Ben yukarıdayım.
Merhaba.
Yukarıdalar onlar.
Bak şeyimde.
Lan uçuyorum. Hayır, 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 hayır.
Tam şimdi kendi tekrar.
Mert bir de nasıl buldum bunu biliyor musun?
Lan.
Öylesine eğlence yapayım dedim. Bir baktım Amerika'ya uçuyorum ha.
<laughs>
E, öldüm ben.
Oha! Oha bu ne?
Kanka şeyden bakın.
Gördün mü? Çok iyi değil mi Mert?
Beyler ondan sonra tekrar e, şeye atlayın.
Evet.
Tekrar bounce pad'e atlayın yoksa ölüyorsunuz dedim ya.
Evet kanka bak.
Şey özellik gidiyor. Tekrar bounce pad'e atlayın sonra.
Aynen. Bak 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 ben, ben öldüm mesela.
Sen sen.
Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Mert çok iyi değil mi?
Bayağı iyi. Abi teori yayını ben bir kapatıp tekrar mı açsam? Şu an
Evet kanka çok güzel yayın o. Kanka yani bu